Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde. Orman yangınları için en riskli dönem yaşanıyor. İstanbul başta olmak üzere birçok ilde olası yangınlara karşı önlemler artırıldı.
Sıcak havalar göz önünde bulunduruldu. Ormanlık alanlar koruma altına alındı. İstanbul'da otuz bir Ağustos'a kadar ormana girişler yasaklandı.
İstanbul'da ormanlık alanlarda yetkililer dışında kimse bulunamayacak. Ormanlara yakın yerlerde mola vermek, piknik yapmak, mangal, semaver ve ateş yakmak da yasaklandı. Anız ve bahçe temizliği için ateş yakılması da yasak listesinde. İstanbul'da ormanlık alanlara yakın sanayi tesisleri yangın riskine karşı her türlü önlemi almakla yükümlü olacak. Elektrik dağıtım şirketleri de enerji hatlarında yangın önlemlerini artıracak. Gerektiğinde kesintiye gidecekler. Alınan kararlarla birlikte İstanbul ormanlarında atlı polis birlikleri ve iz takip köpekleriyle denetimler artırıldı. İstanbul Valiliğince orman alanlarının yakınlarına yaklaşmak yasaklandı. Alınan önlemlerden habersiz Sultan Gazi Kent Ormanı'nda piknik yapanlar polis ve zabıta ekiplerince tek tek uyarılıp bölgeden uzaklaştırıldı.
Hiç beklemeyin.
Sadece İstanbul değil, çok sayıda ilde tedbirler artırıldı. Antalya, Kocaeli, Sakarya, Bursa, Yalova, Çanakkale, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli, Gaziantep, Balıkesir, Denizli, Kastamonu, Konya ve Niğde'de ormanlık alanlara girilmesi ikinci bir emre kadar yasaklandı. Piknik için ateş yakılmasına kısıtlamalar getirildi. Aydın'ın Kuşadası ilçesindeki Dilek Yarımadası Milli Parkı'na giriş çıkışlar da durduruldu.